Diyor.
Yeme kız parmağımı. Ay düştüm. Gel.
Ha ben gidiyorum. Kızım lütfen kızım lütfen. Ben sana ne dedim kızım? Lütfen gel. Eve girme aşkım.
Seni görünce gelmiyor ya.
Eve girme anneciğim. Ben sana mama verdim kızım. Niye böyle yapıyorsun hayatım? E benim güzel kızım. Ee.
Bak abi ipi salla oynuyor.
Neyle?
Bak. Dur kız. Benim şey botumu çıkar. Aha yattı.
O yalansın diye. Onu çek de bana gönder benim telefonumu.
İyi.
Gönder de anne, ben seviyorum.
Kıp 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 kıp. İyi.
Bebek var mı karnında?
Ha burada. Bak dokununca kızıyor. Kız zilli.
Ay anne kendini yiyeceğim. Gel alırım ben sana. Kokoni. Ay anneciğim yetin anneciğim anneciğim anneciğim. Anneciğim yetin yetin yetin. Anneciğim yetin yetin. Anneciğim yetin yetin. Anneciğim yetin yetin. Evlat. Doğurdu mu sanki karnı yok.
E bak da aşağı.
Ne bileyim. Nereye bakalım hadi seni.
O neremesin o kadar çirkin.
Yok da yiyor da kızım. Ha. Ha, ha, yedin ya. Ye kızım ye.
Gel. Pis, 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 pis.
Hayır Beren gitme kızım. Ev pislenir kızım. Gitme anne de eve girme anne. Eve girme. Oy kurban olurum ben seni birine. Oy yerim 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 yerim.
Yavaş yavaş.
Yerim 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 yerim. Sen çok tatlısın, sen çok tatlısın, sen çok tatlısın.
Ya anne bir yavaş.
Heh. Hadi.
Yedi kızı.
Hadi görüşürüz.
Hadi git. Takip et. Kolla.
Seviyorum ya bana geliyor da. Ne anneciğim ne ne düştün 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 anne düştün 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 anne düştün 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 anne düştün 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 benim güzel kızım düştün çekil.
Da. Düşecek ha. Fıstık. Hadi bay bay dostum.
Beni almıyorsun anne.